Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve atölyeme hoş geldiniz. Bugün sizlere kağıt ipten bardak altlığı ve supla nasıl yapılır tüm detaylarıyla anlatacağım. Videonun başında gösterdiğim çile halindeydi kağıt ip arkadaşlar. Onu bir kişi yardımıyla karşılıklı olarak sarıyorsunuz ve böyle bu şekilde geliyor. Tığımız var arkadaşlar, Tülüp marka 4 numara 2,5 milim. Şöyle bir cetvelimiz var. Bu cetveli nerede kullanacağım? Şu püsküllerini yaparken kullanacağım. Onu da göstereceğim. Bardak altlığımız veya fincan altlığı da olabilir. Şu şekilde sunumlarınızda kullanabilirsiniz. Bu da suplamız arkadaşlar. Bu suplanın da yapılışını göstereceğim. Aynı şekilde ikisi de aynı şekilde devam ediyor. Öncelikle mantığını anlatmakla başlayayım arkadaşlar. Sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın içine 12 tane tekli trabzan yapıyoruz. Sonra her birine çift batıyoruz. 12 taneye 24 tane oluyor. Üçüncü sırada bir tek, bir çift, bir tek, bir çift olarak ilerliyoruz. Dördüncü sırada iki tek, bir çift olarak ilerliyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Başlayalım. Tığım taktım. Sihirli halkayı şu şekil yapıyorum ben. Karşı tarafa atıyorum ve içinden bir zincir çekiyorum. İki zincir oldu. Başını doladım. 12 tane tekli trabzan yapacağım. 5, 11 ve 12. Şimdi burada ipimizi çekiyoruz arkadaşlar. Çok fazla çekmeyin, Kağıtİp kopabiliyor. 12 demiştim. Bir tane de şu araya yapalım. 13 olsun. İlk zincire değil, ikinci zincire batıp birleştiriyorum. İpimi çektikten sonra tekrar iki zincir çekiyorum. Şimdi bu zinciri saymıyorum. Her birine ikişer batacağız. İpimi de saklıyorum aynı zamanda. Bu şekilde arkadaşlar her birine çifter batıp geleyim. Evet, sonuna geldim arkadaşlar. Son çiftimi yaptım. Şurada bir boşluk oluştu. Buraya da bir tane yapabiliriz. Yani arkadaşlar bunun belli bir sayısı yok. 12 ile başlıyorsunuz ama yani yuvarlak olması için o bir tane iki tane fark etmiyor. Onun için boş olan yere doldurup devam ediyoruz. Tekrar iki zincir çektim. Şimdi her birine çift battım. Üçüncü sıramızda ilkine tek batıyorum. İkinciye çift batıyorum. Tek, çift.
Bu şekilde bu sırayı da böyle devam ediyoruz. Bir tek bir çift olarak. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle yuvarlak olduğuna sıkıntı değil. Yani bunu sıkıntı yapmayın. Bir tülbent ütülediğiniz zaman dümdüz oluyor. Videonun uzamaması adına burayı tamamlayıp geleyim. Şimdi tekrar sonuna geldim arkadaşlar. Buraya da bir tane yapıyorum ve birleştiriyorum. Bardak altlığı için 4 sıra yeterli oluyor. İpimi burada kesiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, bunun bu şekil olduğuna sıkıntı yapmayın. Püskülleri taktıktan sonra ütülediğiniz zaman hiçbir yuvarlaklık kalmıyor. Şimdi şunları kenara alalım. Püskül yapımını da göstereyim. Şöyle cetvelimizi aldık. Şu şekilde arkadaşlar. Püsküllerin ebatı hepsi aynı olsun diye cetvel kullandım. Bu şekilde ve makasımı alıyorum. Şu orta kısımdan kesiyorum.
Ve arkadaşlar aldım elime. Şöyle ikisini birleştirip tığımı da tersinden geçirdim. Tekrar tığımı takıyorum. Bu şekilde tersinden bir tane daha göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar tersinden komple etrafını püskül takacağız. Bu şekilde bardak altlığı 1 2 3 4 sıradan çıkıyor. Püskülünü taktıktan sonra tersinden ütü bezi koyup ütülüyoruz. Bu kadar. Supla da arkadaşlar aynı mantık, değişen hiçbir şey yok. 12 ile başlayıp hepsine çift doldurup bir tek bir çift, iki tek bir çift, 3 tek bir çift, 4 tek bir çift, 5 tek bir çift, 6 tek bir çift, 7 tek bir çift, 8 tek bir çift olarak komple kaç sıradan oluşuyor suplamız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sırada bitirdim. Supla da bu şekilde arkadaşlar. Bunu tekrar göstermeme gerek yok. Aynı bu şekilde devam ediyor. Sonra tersinden döndürüp cetvelle püsküllerimizi kesip takıp tersinden ütülüyoruz ütü beziyle. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.